Selamlar çocuklar. Bugün Sevimli Ayıcıklar oyununu oynuyoruz. Şimdi buna bastık. Ve üst giyindireceğiz. Çok tatlılar ya. Gerçekten komik değiller mi? Çocuklar. Çok güzeller. Bu arada bu oyunu telefonunuza, tabletinize indirebilirsiniz. Baya güzel şeyler var burada. Aa, korsanlar falan var. Beğendim. Baya güzel, beğendim. Şimdi şöyle, çok tatlı oluyorlar böyle. Krallar da var. Tamam, ben şimdi seçeyim. Seçiyorum. Bu sana çok yakıştı aslında, biliyor musun? Bence bu ona çok yakıştı arkadaşlar, çocuklar. Bu olsun çocuklar bence. Ayakkabı. Ayakkabı. Bu güzel. Şapka. Öbürü iyi miydi ya? Yo, bu güzel oldu bakın. Beğendim. Aa, bu da güzel oldu aslında. Ay, kurdele takalım. Güzel gözüküyor. Tamam, bu güzel oldu. Bu çanta. Gözüne de güneş gözlükleri. Bir de şu en baştaki çok sevimli yaptı bizim ayıcığımızı. Ve çok güzel oldu. Şimdi bu sarı ayıcığımızı alalım. Evet. Şimdi bu sanırım erkek. Sanırım. Ama şunlar çok komik oluyorlar gerçekten bu üstleri giydiklerinde. Vay, güzel yakıştı. Cowboy bunlar. Bakın. <laughs> Komik oldu ama ya. Buna biraz komik oldu. Evet. Burada kral şeyleri var. Başka yok. Güzel. Bence sana beyaz yakışıyor dostum. Ondan sen beyaz giy. Şimdi bu ayıcığımıza geldik. Bu biraz sinirli bir ayıcık. Sinirli ayıcığımızı sevimli yapalım mı? <laughs> Komik oldu. Bu bayağı güzel yakışıyor buna. Tamam. Şimdi de pembe ayıcığımız geliyor. Çok tatlı ayıcıklarımız. Allah'ım çok tatlılar değil mi? Çocuklar. Çok tatlı hepsi de. Çizgi filmleri de var. Bakabilirsiniz. YouTube üzerinden açabilirsiniz. Şimdi şu melek elbiselerine böyle bu elbiselerden giydirmek istiyorum. Şimdi bir dakika. Şunu giydirelim. Başına bunu takalım. Daha iyi olabilir. Bayağı iyi şeyler var ama burada gerçekten beğendim. <laughs> Bu değişik oldu biraz. Bu güzel oldu. Bayağı güzel oldu bu. Sonra buna gerek yok. Gözlük. Gözlük lazım. Bayağı güzel gözlükler de varmış. Siz de tabletinize, telefonunuza indirebilirsiniz. Bu güzel oldu. Şimdi son olarak mor ayıcığımıza geçelim. Bu çok tatlı bir şeymiş. Şimdi sana bence şu astronotlar yakışabilir. Vay. Güzel değişik oldu. Tamam, sana bir dakika şunu giydireceğim. Ay çok tatlı oldu. Değil mi çocuklar? Ben beğendim. Çok tatlı oldu. Evet, buna da bunu giydirelim. Burada şarkı da yapabiliyormuşsunuz. Şimdi bunlardan seçelim. Özellikleri bunlar. Bu güzel oldu. Bu gitarı seviyormuş mesela. Tam da gitarist yaptık. Biraz kral gibi giydirmiştim. Kraliçe gibi aslında ama. Bu bayağı güzel, güzelmiş rengi falan. Ama buna en çok bu gidiyor vallahi. Çok bu yakışıyor. Bu biraz kızgındı ama bunu çalıyormuş. Biraz kızgındı bu. Ama biz bunu sevimli yapmıştık.
Bu olsun. Ve sarayıcımız da piyano çalmayı seviyormuş. Piyanosunun rengi. Bakın değişik piyanolar da var. Bence yüzü gözüksün diye bence bu piyanolar daha iyi olabilir. Aa, bunlar da değişik piyanoymuş. Ama ben şu piyanolardan seçeceğim. Ama bak bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Ben bayağı beğendim. Bu olsun. Ve son olarak mor ayıcığımız şarkı söylemeyi çok seviyormuş. Böyle şöyle bir sürü değişik değişik mikrofonlar var. Aa diye bağırıyor. <laughs> Biraz komik. Tamam, bu güzel oldu ve güne tamama basalım. Evet, şimdi tamam, bu güzelmiş. Buraya bu. Oraya, oraya, oraya da o. Tamam. 2, 1, start. Bayağı güzel oldu. Bayağı güzel oldu ama ya. Çok güzel oldu. Bunu şimdi oldu. Evet, kalp yaptılar. Çok güzel oldu. Wow. Kart açalım. Wow, yeni ayıcık açıldı. Yeni ayıcık görünümü açıldı. Sevgili çocuklar, bu videomuzdan bu kadar. Like butonunu mavi yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bye bye.